Herkese merhaba. Ben yanık yırtık kaz tüyü mont tadilatlarının mucidi Terzi Tadilat Emre Güllü. Yıllardır kaz tüyü mont tadilatı yapmaktayım ve bugüne kadar binlerce mont tamir ettim. Türkiye'nin her tarafından kargo ile gelen montları tamir edip müşterilerimize geriye gönderiyoruz. Bugün gelen kargolardan bir tanesini açalım. Birlikte bakalım nereden gelmiş, ne gibi bir sorunları var görelim. İstanbul Fatih'ten gelmiş kargomuz. Şimdi bu şekilde gelen kargoları genelde yırtarak açıyoruz. İçerisindeki monta zarar vermemek için şu şekilde bakın. Evet, parlak bir mont gelmiş. Müşterimizin adresi içinde yazıyordur muhtemelen. Geriye göndereceğimiz adres. Şöyle bakalım montumuzun sorunu tam olarak neresindeymiş. Evet. Evet, burada küçük bir yırtık var. Bunun için geldi. Gördüğünüz gibi kaz tüyü montumuz yırtılmış. Bu montumuzun tadilatını orijinal bir şekilde yapıp sonucu sizlerle paylaşacağız. Kapatma işlemini yaptık. Son olaraktan tulum yerini kapatacağız ve tadilatı sonlandıracağız. Sonra sonuca geçeceğiz. Çok güzel bir çalışma oldu. Eminim siz de merak ediyorsunuzdur sonucu. Şöyle hemen tulum yerini kapatalım. İpliklerimizi temizleyelim. Evet. Montumuzun tadilatı yapıldı. Evet, gördüğünüz gibi şöyle montumuzun sağ kolunda bir yırtık vardı. Şöyle hemen gösterelim. Bakın. Çok güzel bir sonuç oldu. Yırtık olan yerden eser yok. Gördüğünüz gibi. Yakından uzaktan her türlü bakabilirsiniz. Tadilata dair herhangi bir iz söz konusu değil. Çok güzel bir çalışma oldu. Sizler de bu şekilde yanık yırtık montlarınızı bize göndermek için Facebook, Instagram ve WhatsApp üzerinden bizimle iletişim kurabilirsiniz.